Gel. Gel. Zulüm. Gel oğlum. Arkadaşlar. Köpekleri gece boş bıraktım. Zulüme bakın. Pis mi sanki? Hayır. Bundan sonra arkadaşlar gündüzleri malum sıcak olduğu için artık bundan sonra böyle Yaman'ı bir saat yani böyle boş bırakacağım. Gitsin dışarıda gezsin. Ne yapıyorsunuz? Ondan sonra Zülümgül'ü de böyle bir saat böyle boş bırakacağım. Aferin size. Aferin size. Hatuş. Hatun kız. Köpekler arkadaşlar geceleri hem adam görmezler hem de gündüzler arkadaşlar çok sıcak oluyor aşırı derecede. Yavru köpekler için iyi bir şey değil. Neyse arkadaşlar, 2 dakikalık kısa bir video yapayım dedim. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için. Ben köpekleri yerine bırakayım. Çünkü bayağı oldu. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere. Gel Yaman.